Windows, Google, Facebook, Twitter hepsi dünyanın en büyük teknoloji şirketleri. Hepsinin ortak özelliği de Web 2.0'la gelen rüzgarı yakalamış olmaları ve piyasadaki boşluğu doldurarak neredeyse tek el haline gelmeleri. Ancak bu tek eli bugünlerde sarsan bir teknoloji var: Web 3.0. Aslında bu teknolojinin kıvılcımlarına uzun süredir tanık oluyoruz. Ancak Facebook'un adını Meta olarak değiştirmesi işin ciddiyetini tasdikledi. Bu ciddiyet teknoloji devlerini de birbirine düşürdü. Peki Web 3.0 nedir ve neden teknoloji devleri birbirine düştü?
Geçtiğimiz haftalarda Twitter kurucularından Jack Dorsey, Web 3.0 konusunda eleştirilerde bulunan bazı paylaşımlar yaptı. Özetle bu teknolojide yönetimin kullanıcılarda değil, yatırımcılarda olduğunu söyledi. Bunun üzerine başlayan tartışma neticesinde Web 3.0 alanında faaliyet yürüten a16z kurucu ortağı Marc Andreessen, Coinbase CEO'su Brian Armstrong ve Gemini'nin borsası kurucusu Tyler Winklevoss, Jack Dorsey'i takip listesinden çıkardı. Marc Andreessen ayrıca Jack'i engelledi. Jack ise bunu Web 3.0 tarafından resmi olarak bloklandım sözleriyle paylaştı.
Başta Trump olmak üzere Twitter tarafından engellenen ya da hesabı alınan kişiler aklımıza geldiğinde Jack'in başına gelenlere çok da üzülmüyoruz. Ancak mesele burada bitmiyor.
Dorsey ayrıca Levelsuyu adlı kullanıcının Web 3 ile gelen yeni kaynakların adaletsiz şekilde dağıtıldığını anlatan bir karikatürüne de %100 doğru yorumunu yaptı. Karikatürde kaynakların çoğu Silikon Vadisi şirketlerine akıyor, küçük yatırımcı ise sadece 1-2 damlayla yetiniyor. Coinbase'in eski CTO'su Balaji Srinivasan bu paylaşıma cevap vererek Ethereum'un hiçbir büyük girişim şirketinden yatırım almadığını söyledi. Dorsey bu cevaba karşılık tartışmayı bitirmedi ve hepsi yanlış diyerek bu kavganın daha uzun süre devam edeceğinin sinyalini verdi. Peki Web 2 zenginleriyle Web 3 CEO'larını karşı karşıya getiren bu teknoloji ne? Gelin en anlaşılır ve sade şekliyle bakalım. Kısaca anlatmak gerekirse web ilk olarak çıktığında, yani Web 1 halinde sadece üretilen içeriklerin okunabildiği, kullanıcıların içeriğe hiçbir şekilde müdahale edemediği ve hiçbir şekilde yeni içerik üretemediği bir teknolojiydi. Web 2 teknolojisi geldiğinde ise kullanıcılar artık içerik üreticisi olmaya başladı. Ancak bu teknolojide ürettiği içerikleri üzerinde yetkin olmadığı platformlarda sunuyordu. Örneğin ürettiğin bir Facebook paylaşımını Facebook'a yükleyebiliyordun. Ancak bu içerikle ilgili haklarından feragat ediyordun. Facebook senin ürettiğin bu içeriği reklam ekleyebiliyor, bu içerik üzerinden sana reklam gösterebiliyor ya da direkt olarak senin kullanıcı bilgilerini reklam verenlere satabiliyordu. Bunların çoğundan pay almayı bırak, haberin dahi olmuyordu.
İşte Web 3.0'ın getirdiği en büyük yenilik bu oldu. İçeriklerin bir merkeze yüklenip oradan yayınlanmasını değil, merkezsiz bir havuzdan yayınlanmasını vaat etti. Ayrıca size üretici ve okuyucu olmanızın dışında sahip olma imkanı da sundu. Gelin bir örnekle açıklayayım.
Web 2'nin en meşhur internet tarayıcısı Google'a ait olan Chrome ürünü. Bu tarayıcıyı kullandığımızda girdiğimiz her site, yaptığımız her arama ve tıkladığımız her link takip ediliyor. Bilgileriniz düzenlenerek size uygun reklamlar önünüze getiriliyor. Başka bir deyişle sizin bilgileriniz reklam verenlere satılıyor ve sizin çoğu zaman haberiniz dahi olmuyor. Web 3'ün meşhur tarayıcısı ise Brave Browser isimli yeni bir ürün. Bu ürünü kullandığımızda isterseniz kişisel bilgilerinizi ve internet alışkanlıklarınızı kimseyle paylaşmıyorsunuz. İsterseniz de reklam verenlerin kullanımı için bu bilgilerinizi açarak Brave ile bir anlaşma yapıyorsunuz. Brave de bu anlaşmanın karşılığında size kendi kripto parası olan BAT cinsinde para ödüyor. Bu para çok az miktarda da olsa siz Brave üzerinden oluşan datanızı yönetmiş, isterseniz gizlemiş, isterseniz de satmış oluyorsunuz.
İşte bu durum Web 2.0 ile Web 3.0 arasındaki temel farkı oluşturuyor. Her şey datanın nasıl yönetildiği ve kullanıldığı ile ilgili. Bu durumda yeni milyarderleri ortaya çıkartıyor. Web 2.0'ın patronlarından bazıları Facebook'un yaptığı gibi yeni rüzgara adapte olmaya çalışacak. Bazıları da Twitter'ın yaptığı gibi kavga yolunu seçecek. Bakalım kazanan kim olacak? Ben Murat Soydan, izlediğiniz için teşekkür ederim.
Geçtiğimiz haftalarda Twitter kurucularından Jack Dorsey, Web 3.0 konusunda eleştirilerde bulunan